Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir semizotu yemeği hazırlayacağız. Salata da diyebiliriz bu yemeğe. Bir bağ semizotumuzu güzelce ayıklayalım, yıkayalım ve suyunu süzdürelim. Suyunu güzelce süzen semizotlarımızı çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Bütün semizotlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Tenceremizi ocağa alalım. 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Ve üzerine küp doğranmış 2 adet soğan ilave edelim. Ve soğanlarımızı kavuralım. Dilerseniz soğan miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Bol soğanlı çok lezzetli olacaktır. Soğanlarımız kavrulduktan sonra üzerine hazırladığımız semizotlarımızı alalım.
Evet, dinleyenlerimizden Yaşar istiyor şarkımızı.
Karıştıralım yemeğimizi.
Kahramanmaraş'tan sevgilerini göndermiş.
Aliye Sayıner yayın yapım ekibine ve sanatçılarımıza sevgiler, iyi ki varsınız demiş.
Ve orta hararetli ateşte yemeğimizi pişmeye bırakalım.
Ferruh Abdullah şiirini paylaşmış.
Semizotlarımız güzelce suyunu bırakmış, pişmeye başlamışlar.
Şiirine Bela ismini vermiş.
Suyunu çekene kadar pişirmeye devam edelim semizotlarımızı.
Çok naziksiniz efendim.
Üzerine bu aşamada yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim.
Yakınımızdadır her daim sizinleyiz diyor.
Tekrar karıştıralım ve suyunu tamamen çekene kadar pişirmeye devam edelim.
Ve tabii ki eşi için istiyor. Ayrıca çocuklarını armağan ediyor. Ve Kürdi Hicazkâr makamındaki şarkıyı biz de size armağan ediyoruz.
Semizotlarımız güzelce pişti.
Gürsel Ahmet Yeni Öz'den Beste Elini Arzu.
Suyunu da gayet güzel çekmiş. Artık altını kapatalım
Sanatçımız Derya Hocabaşı mikrofonda. Bir gün göremezsem seni Mecnun'a Vallahi güzel,
ve yemeğimizin sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. Bir kase yoğurdun üzerine 2 diş sarımsak rendeleyelim ve yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Sarımsaklı yoğurdumuzu bu şekilde hazırlayalım. Yemeğimizin üzerini süslemek için kırmızı biberli yağ hazırlayalım. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ kızdıralım. Üzerine 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ve güzelce biberlerimizi kavuralım. Kırmızı biberli sosumuz da hazır. Hemen yemeğimizin servis aşamasına geçelim. Hazırladığımız semizotumuzu servis tabağımıza alalım. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Salata da diyebilirsiniz buna. Yoğurtlu semizotu salatası pişirerek hazırladığımız. Ve semizotlarımızın üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan bolca dökelim. Bütün yemeklerin yanına yakışacak bir salata tarzı. Aperatif de diyebiliriz buna. Ve hazırladığımız kırmızı biberli sosumuzdan bolca ilave edelim. Yağsız olarak da tüketebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Semizotu yemeğimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.